Bakın arkadaşlar, değerli takipçiler. Geldiğimiz son noktada BTC altlar artık ufaktan da olsa yükseliyor. Bizim için artık buralar cidden piyasanın bir değişme noktası, yani evrimleşme noktasından bir nokta olabilir. Birincisi BTC 110K'lara dayanmış, Ether 2700'lere doğru dayanmış, kendini buralarda bekletiyor. Eğer cidden piyasa gerçekten yükseliyorsa, bir spekülasyon, bir manipülasyon yoksa fiyatlar buradan artık güzel bir şekilde ATH'a doğru gider. Ama tabii insanları korkutan nokta şu: dominans tarafına baktığınız sıra ne gösteriyor? İşte dominans 63.96 ama geçen boğalarda dominans 70'lerden döndüğünü görüyoruz. İnşallah bir silkeleme olmadan düşük miktarlarda herkesin canı yanmadan piyasa gider. Şimdi bu yükselişlerde short alanlara çok kızıyorum cidden. Yani arkadaşlar bakın, yaptığımız yayınlarda çok yazıyorsunuz. İşte hocam şuradan shortladım, buradan shortladım, ne diyorsunuz, sizce ne olur? Ben hep sizlere diyorum ya, market 6 aydır düşüyor. 6 aydır düşen piyasada siz marketi shortluyorsanız büyük derecede tehlike içerisindesiniz. Çünkü hani risk reward veyahut da o RR noktalarını nasıl belirliyorsunuz? Stop loss'unuzu nasıl belirliyorsunuz? Ya da böyle bir riske gerek var mı? Market 6 aydır düşüyor. 6 aydan sonra bir toparlanmaya giriyor işte. Trump tarafı açıklamalar yapıyor. Michael Saylor işte güzel açıklamalar yapıyor. Adam diyor ben alıyorum, alıyorum. Ethereum'a Ether işte ETF'ler, staking muhabbeti falan çıkıyor. Zaten bu Peter güncellenmesi geldi. Ether'de bir hareketlenme geldi. Sonra şu an staking muhabbeti var. O da bayağı bir fiyatı yükseltti. Ama böyle döngülerde arkadaşlar shortlamanın bir anlamı yok. Asıl amaç buralarda fiyatları tutabilmek. Yani kar realize yapabilmek, fırsatları değerlendirebilmek, dipten alanların buralarda kar realizelerine geçmeleri demek. Yani olay bu, tamam mı? Ve bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer dediğim gibi piyasa bir rally yaşayacaksa ya da belki burası piyasa için bir tepedir, bunu bilemeyiz. Haziran ayında güzel faiz indirimleri gelecek beklentisiyle zaten şu an piyasalar işlem yapıyor. Eğer piyasalar cidden Haziran ayında faiz indirimini yaparsa güzel bir rally kapıda. Ama faiz indirimini yapmazsa, tam tersi şeyler olursa piyasa tekrardan bir düşüş trendi içerisine girebilir. Onun için her halükarda dikkatli olalım. Siz de bunu biliyorsunuz, ben de bunu biliyorum. Para da boğada kaybediliyor. Cidden para boğada kaybediliyor.
Boğada çünkü tüm market her zaman diyor ki aha yükseliyor, aha yükseliyor, aha market gidiyor, aha rally devam ediyor. Beklentisiyle herkes işlem yapıyor ve bir yerden sonra herkesi de patlatıyorlar. Yani onun için lütfen boğa beklentisiyle değil de risk reward, risk analizinize göre hareket etmenizi tavsiye ederim. Şimdilik arkadaşlar bakın dikkatli olmanızı, böyle döngüler içerisinde her an her şeyin olabileceğini, en azından işlem aldıysanız bile geri stoplu taşımanızı öneririm. Yoksa diğer türlü cidden piyasa açısından stresli ve sizin için, sizin durumunuz için kötü olabilecek günler olabilir. Altcoin'ler hala ölü gibi. Özellikle herkes diyor Pepe 30x, 100x yapar mı? Ben o kadar büyük bir yükseliş beklemiyorum Pepe tarafında. Hani en fazla 2x, 3x, o da eski tepelerine gelmesi demek. Pepe, Shiba, Doge bunlar da aynı şekilde. Altcoin'lerin yükselmesi için ilk öncelikle total yani altcoin'ler BTC karşısında dirençli olması lazım. Keza onun dirençli olmadığı sürece yükseliş falan filan bekleyemeyiz. Altcoin'ler için son durum bu. Ether Bitcoin için de konuştuk. Benim söyleyeceklerim bunlar. Şimdi tekrardan diyorum bakın videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı her şeyi profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum.